Ulan gemide değilik! Harp içerisinde yok! Ben de sizin çavuşunuzum, ananızı... Tövbe yarabbim, tövbe!
Anamızı ne karıştırıyorsun kaptan? Babama söylersem görürsün gününü o zaman.
Ulan babanın da şimdi! Ulan!
Kaptan ben ne yapacağım şimdi?
Aa, altını edip üstüne oturacaksın! Seni kübre çuvalı seni!
Oh!
Bir dakika, olmaz!
He.
Şuradan şuraya bir adım bile atmam. Ben canımı sokakta bulmadım. Ben burada...
Ula çiroz herif! Ula cimpruk sen de mi?
Ben onlara tabiyim.
Ula tabiymiş, gidin şuna!
Ulan girin lan! Girin sıraya, kızdı ulan çavuş kızdı, girin.
Boluk denetime hazır komutanım! Bu hergeleleri adam edeceğim komutanım! Çavuş! Asker! Asker! Ula çakal herifler! Geç yerinize, geç! Geç çabuk! Hababam taburu eğitime hazırdır komutanım!
Ulan bu sarhoş herif bir saattir içeride be!
Çık ulan artık!
Ay.
Hela'yı 2 dakikadan fazla meşgul etmek Umumba tüzüğüne aykırıdır be!
Bak tüzüğe aykırı dedi.
Ben saat tutuyorum ulan, daha bir dakika bile olmadı be! Allah!
Allah aşkına çık, altıma edeceğim ya!
Yahu ben hastayım, tutamam, tutamam!
Konuşmayın ulan, iş başındayız işte, Allah Allah!
Çık ulan!
Nereye gidiyorsun lan?
Benim için fark etmez artık da ondan.
Bana bak ulan sarhoş! Ulan sen çıkıyor musun çıkmıyor musun he?
Çıkmıyorum işte!
Ha? Ne? Sen çıkmıyor musun şimdi?
Evet!
Şimdi görürsün lan sen! Yürüyün çocuklar benden, gelin, gelin! Yürüyün, yürüyün, yürüyün!
Beni fazla yürütmeyin ya, yapışıyor be, yapışıyor işte.
Allah! Ben her akşam 3-5 şişe içerim.
Çıkmıyorsun ha! Ufaklık! Aç ulan musluğu! Ha, şimdi sen de gör sarhoş ha!
Ulan siz gene mi Ula hepinizi hapsedeceğim, it herif!
Kaptan reis çavuş!
Ula canınızı yakacağım, çakal herifler! Ey Allah'ım, ne edeceğim ben bu herifleri?
Disiplinle selamla başlar. Selam nasıl verilir? Temel Çavuş, takımın selam vermesini öğrendi mi?
Öğrendiler komutanım.
Sen söyle bakalım, selam nasıl verilir?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Öl!
Sen söyle selam nasıl verilir?
Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Yeter! Nedir bunların hali Temel Çavuş?
Ha bunlar acemidir ama ha şunlar bilir.
Aa, bilir mi? Sen selam ver bakalım.
Vereyim efendim.
Allah hepsini kahretsin! Hiçbiri bilmiyor bunların!
Bir dakika yüzbaşım, ben biliyorum.
Ha, ver öyleyse.
Ne gülüyorsun eşşoğlu?
Bırakın lan vali! Daha doğru dürüst ayakta duramıyorsun lan! İşte selam böyle verilir.
Böyle verilir.
Geç karşıma, aynını yürüyerek yap bakalım.
Ah, ah kıçım. Gülme lan.
Çavuş çavuş! Bir bok öğretmemişsin bunlara! Hepinize 500 defa yat kalk cezası veriyorum! Marş!
Marş marş!
Selamün aleyküm.
Geç ulan çakal herif!
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Geç bu tarafa!
Reverans!
Oy Allah kahretsin! Yine bak, ayakta duramıyorlar!
Ulan çakal herif!
Daha bunlar ne duruyorlar?
Sol, sağ, sol! Sol, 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 hababam, sol, sol, hababam, sol, sol! Ulan yürü! Sol, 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 sol! Ulan bozar mısınız pusulayı he? Yürü bakalım! Sol, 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 sol hababam, sol, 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 yürü ulan! Yürü, sol! 6, 7, 8, 9, 495, yat ulan gübre çuvalı! Sen de yat ufaklık! 496, yat ulan! Koyar mısın pustanın altına mıknatısı? 400... Ulan kaçta kalmıştın?
10.000.
Yalan söylüyorsun it herif! Baştan başlayırık!
Yarın büyük tatbikat var. Umumba Cumhuriyeti sizlerden namus, fazilet, ahlak ve kahramanlık bekliyor. Zafer yakındadır, gelmektedir, gelecektir, geliyor!
O ne o? Zafere bak, geliyor! Çalkalaya çalkalaya geliyor, zafere bak!
Bundan sonra imzayı ben atacağım.
Aa, baş üstüne generalim. Siz atacaksınız.
Abi, imzayı neden general atıyor?
Senin aklın ermez oğlum. Dün geceden beri imzayı general atıyor. <laughs> Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım yar. Uçan kuştan, esen yelden sakınırım, kıskanırım. Oy! Of ulan of, nöbet! Dur! Parola!
Tanımadın galiba.
Parola dedik be!
Tüh Allah, neydi parola be?
Dur bir dakika! Parola! Parola dedik lan!
Ulan ne parolası be? Ben senin yüzbaşınım, tanımadın mı beni? Heh, şunun yaptığı işe bak be! Söylemezsem vuracak mısın beni?
Tabii!
Vay! Of! Ulan ben sana sorarım!
Sorsan da söylemem ki, parola bu gizli!
Bana! Ah! Ah!
Mühür gözlüm seni elden sakınırım, kıskanırım. Uçan kuştan.